Herkese merhaba. Gran Turismo'yu izledik geldik. Bakalım izlediğimize değdi mi?
Filmi nasıl buldunuz?
Ben, ben çok beğendim. Ben çok gaza geldim filmi izleyince. <laughs> Ben çok hızlı gaza gelen bir insanım zaten.
Gaza film olarak düşün bunu ölç.
Beğendim, güzel, çok. Yansıtmışlar abi. Vaat edileni veriyor.
Yani ben pek beklentiyle gitmedim. Fragmanı izlemiştim sadece. Fragmanı hoş duruyordu. Böyle bir şans verdik, gidelim dedik. Ama beklentimin üstünde çıktı. Gayet keyifli ve heyecan verici bir şeydi. Bedo'nun da dediği gibi bir yarışçılık, araba sürme gazı veriyor. Yani gittiğimize değen bir film oldu.
Filmi ben de beğendim. Sinemalarda fragmanını görüp izlemiştim. Güzel bir fragmanı vardı. Film de hoşuma gitti. Güzel tatlı bir filmdi.
Ya ilk başta ben hani şeyden duymuştum oyun sitelerinden hani Gran Turismo film oluyor diye. Hmm. Al dedim işte, direkt gittim fragmanını izledim. Ben çok beğendim. Ali'ye izletmiştim fragmanı. Aa bak çok güzel bir, gerçekten fragmanı böyle hype'landırıyordu insanı. Ve hani şeyi çok iyi yansıtmışlar. Hatta Ali belki hatırlar, iki bin on yedi senesinde e, Gran Turismo beş ya da altı vardı galiba. Biz öyle şeyi tartışıyorduk hani Need for Speed Payback'i mi alsak, o da yeni çıkmış, Gran Turismo'yu mu alsak diye.
Evet. Bir yarış oyunu alma kararı vermiştik.
Evet. Bizde tercihimiz Payback'ten yana oldu. Çünkü böyle yani biraz daha hani böyle hızlı öfkelinin verdiği şeyle aksiyon falan filan derken, ama filmi izledikten sonra daha detaylı bir şekilde alınca Gran Turismo serisini ben kesinlikle şu anki aklım olsa Gran Turismo'yu alırdım.
Aksiyon, film.
Çünkü Need for Speed bir oyun ve Gran Turismo şu lafının gerçekten arkasındaymış. Gran Turismo serisi bir yarış simülasyonu. Oyun değil.
Filmde de birçok sahnede vurguluyordu bunu. Hayır, o bir oyun değil, yarış simülasyonu.
Kesinlikle.
Kız da gülüyordu hatta falan. Neyse sahnelere sonra geliriz.
Bu arada ben de Gran Turismo hiç oynamadım. Hep Need for Speed oynadım.
Hangimiz oynadık?
Aa, kimse
Var mı?
Yani evet.
Oğlum PlayStation özel değil mi zaten?
oynamadı. Yani zaten ples.
Filmden sonra oyunu denemek istedim.
Evet.
Zaten tabii çok büyük bir pazarlama aracı oldu aslında.
Evet.
Yani illaki oyun satışları artacaktır diye düşünüyorum. Oyunda hani o simülasyon havasını sürekli vurgulamaları ve bunu filmde izlemek hoşuma gitti. Oyunu bir denemek istedim yani. Bir noktada alıp oynamak istiyorum.
Dave Harbour'un oynadığı Jake karakteriyle Orlando Bloom'un oynadığı Danny karakteri arasında bir diyalog vardı filmde. Danny karakteri Jake'e diyordu ki senin çalıştığın insandan daha çok yarış tecrübeleri var o küçümsediğin oyuncuların diye.
Evet. Binlerce saattir.
Cümle çok hoşuma gitmiş benim. Gerçekten filmin ana meni, ana metini gibi bir şeydi bu.
Hepiniz filmi şey olarak ele aldınız. Daha çok oyun üzerinden ama bir araba filmi, yarış filmi olarak nasıldı?
Yine güzeldi. İlk başta bu işte neydi lan? Kapa. Kapa takımının Lambosunu gösterdiği bir sahne var. Ben orada eridim bittim zaten. Böyle altın gold bir araba.
Evet ya.
Bir şey diyeceğim. Takımın adı Kappa olduğuna emin misiniz?
Kapa değil miydi ya?
C A P A evet.
Sadece arabaları izlemek için bile gidilebilir yani.
Evet.
Çok film, sinematografi olarak bakmadan da izleyebilirsiniz.
Oyundan bağımsız olarak, yani gerçekte Gran Turismo diye bir oyun olmasa bile anlattığı hikaye Benim hoşuma gitti.
Evet, film olarak da bir değerlendirme.
Film baştan sona beni içine aldı yani. O yarış sahnelerini izlemek, yarışçının yükselişini görmek özellikle hoşuma gitti. Zaten hani bilmiyorum, araba yarışlarını hani bu temadaki filmleri severim. Cars'la başlamıştır hocam bu.
Mesela Hızlı ve Öfkeli on izlemiş adamsın, anladın mı?
Animasyonlar falan.
Bunu sevdim yani, sevmeme rağmen araba filmlerini. Bence gayet güzeldi. Bir de gerçek hikaye olmasının da etkisi var tabii.
Bir de merak ettiğim şey hani acaba biz erkek olduğumuz için mi bize öyle hissettirdi, işte araba, hız, işte arkadan gelen rap müzikleri falan, bir kadın, hani bir kadın izleyince aynı şekilde hype'lanıyor mu merak ettim.
Töre.
Kadın olmadığı
Yani
Bir kadına sormak lazım.
için bu sorunun cevabını hiçbir
Muhtemelen. <laughs>
<laughs> yani
zaman öğrenemeyeceğiz.
Oyuncu performansları nasıl buldunuz?
David Harbour ve Orlando Bloom'un oyunculuklarını zaten beğeniyorum. Karakterleri de güzel oynamışlardı. Yani ben David Harbour'u da izlemeyi çok severim bu arada. Onu sahnede gördüm mü?
E, tam bir şey rolü yok mu zaten böyle koç olacak babacan
Babacan.
Yani durmadan
lan böyle tam ona uyuyor zaten hep.
Evet.
zorbalıyor falan böyle.
Başrolümüzü de bu arada beğendim.
Evet.
Gerçekteki haline de ben benzettim yani, resmine daha sonra baktım.
Ben de benzettim. Tabii ben Emir'e de benzettim. Aa, evet bizim Emre.
Bu Emire mi?
Bana.
<laughs>
Hamilton'a da benzettim bu arada ben.
Başrolümüzün oyunculuğunu şeyde çok beğendim. Bu kaza yaptıktan sonra bir sahnede böyle ağlayacak gibi oluyor. Ağlayamıyor ama bir dudak titremesi var hani. İlk defa gördüm bu filmde bu adamı.
Şey, hastane odasındaki sahne.
Aynen, hastane odasında hani o sahnede ilk defa oyunculuğunu izledim, birinin böyle yüksek seviyede bir oyunculuk göstermesi hoşuma gitti.
Evet, o sahne güzeldi.
Filmin yönetmenliği, kurgusu da iyiydi.
Mesela şeyi görmedik. Adamın en üst seviye, yani şampiyon olmadı mesela ve şey olduğunu gördük.
Evet.
Dünyanın en iyisi falan da olmadı. Mesela kurgu bir film olsa çok daha iyi giderdi.
Evet.
Gerçekten olduğu için gerçekteki olayları gördük. O yüzden daha çok hoşuma gitti benim.
Kurgu filmi olsa bundan sonra yarışı bırakacak olurdu. Ondan sonra bir şey olurdu. Sonra yarışı en sonunda yarıştık birinci olur.
Of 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 of.
Sonra bir de bir tane After Credit'te ikinci filmini yaparlardı.
Ben bu yarışçının gerçek hikayesini bilmediğim için filmi izlerken mesela kaza sahnesinin geleceğini anladım. Mesela kaza sahnesi sürpriz olmadı.
Çünkü ailesini gösterdi.
Film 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 o kaza sahnesini bize hazırladı yani bayağı.
Çok klişeydi. Ben söyledim hatta sana.
Aslında rüzgarı gösteriyordu da o Flugplatz dediği bayıra çıkmadan önce. Orada bir şey olacağı belliydi rüzgardan dolayı.
Hı, evet.
Orada
İşte onu demek istiyorum zaten.
Önden bilgisini verdi.
Ama bir şey sormak istiyorum. Hani iyi bir eğitim aldı yan karakteri. Hani onu akıl edemedi mi?
Yok.
pisti bir
Kanka iyi bir eğitim dediğin kısa bir sürede eğitim aldı aslında.
Pistini bilmiyor.
Ama yine de iyi denir yani. Boşuna seçilmedi.
Tamam, pisti biliyor da oğlum oyunda da Skyblock var.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Gidip şeye Skyblock'a çarpıp bir daha şeye düşer.
Hayır, şöyle bir durum var zaten. Orada araba yani söyle yani sonuçta yarışta olduğu için zaten belli bir hızda geçiyor ve arabalar havalanıyor. Kaza yapmasının nedeni o anda işte vuran rüzgarın hızının yüksek olması ve işte yelken gibi araba açıldı diyor ya.
Rüzgarı. Şöyle oluyor.
Yani zaten oradan mecburen hızlı geçecek yarışı kazanmak için.
Ve Kappa pilotuyla da şeydi o sırada ikili bir şeydeydi.
Evet.
Kapışıyordu yani.
Ha bu arada ben gerçek hikayeyi bilmediğim için orada Kappa pilotunun temas edip ya da çarptırıp kaza yaptıracağını falan düşündüm.
Evet.
Ama kendi kendine o şeyde
Cars.
Jake karakteri, Jake karakteri Kappa pilotunu çok iyi bir şekilde özetliyor ya.
kaza yaptı.
Sa- e, pek bir farkınız yok. Sadece onun harçlığı daha fazla diyor.
Hı, evet.
Kesinlikle yani.
Ee, o kazada bu arada tek sebep rüzgarın birden hızlanması değil. Zaten e, Orlando Bloom'un karakteri ne, Danny miydi adı?
Hmm.
Danny diyor ya işte oranın ismi şudur. Hani oranın bir ünü varmış zaten.
Havalimanı evet,
Neydi?
Oraya hızlı
Flugplatz.
Flip.
Flag, Flugplatz.
Al- Almanca bir isim galiba. Neymiş?
Almanca havalimanı demek.
Flugplatz.
Flatlas. Ha şey zaten. Yok lan İngilizce değil mi?
Ben dublaj dedim kanka.
Hayır, Almancaydı.
<laughs>
Neyse, orası şeymiş zaten ismi olan bir yermiş.
Daha önce de kaza olmuş yani.
Sadece o, o da acemi olduğu için bilmiyormuş işte.
E tabi.
O hızla.
Bu arada bu spoilerlı bir video.
Kazunori Yamauchi. Böyle mi okunuyor bilmiyorum. Oyunun yapımcısını soruyordun ya.
Öz abi. Hmm.
Baya bu arada arabaları seven ve o işte yarış deneyimini yaşatmak isteyen biri olduğu için Gran Turismo'yu tasarlamış.
Yabancı.
Bunu da filmde öğrendim yani.
Fazlasıyla yaşatmış.
Öncesini bilmiyorum.
Hocam o her detayına kadar araba şey
Bu arada
Evet. Ona gelecektim ben de.
oyunun yapım şeyde var ya böyle
evet,
Hı, evet.
arabaları direkt taramayla yapıyorlar.
End Credit'inde vardı.
O ben,
Müthiş araba motorunun sesi.
Şey aynen böyle sesli.
ben dört sene grafik tasarım okudum. Gerçekten hayran kaldım yani o şey, o arabayı bilgisayara aktarma sahnelerinde.
Bir belgesel değil ama böyle hani filmde hikayeyi anlatırken hem giriş hem bitiş kısımlarında ufak tefek bilgiler ve işte oyunun yapımından ve işte o şeyden falan bahsetti ya.
Tadı var.
Gerçek ne neydi lan? Ya pilotun gerçek hali diyecektim, diyemedim.
Yan.
Heh. Ya, yan yan karakterinin yani gerçekteki halinin işte <laughs> filmdeki oğlum gibi cümle kurdum.
Tam yani.
Yan yan yan.
Filmde yan karakterini oynayan oyuncunun dublörlüğünü de gerçek hali yapmış gibi işte bilgiler vesaire de veriyordu. Onlar da güzeldi yani, böyle tatlı
Kesinlikle.
Evet.
durmuştu.
Ben çok beğenirim.
Müzikleri nasıl buldunuz filmdeki?
Ya çok ilginç bir şey yoktu. Güzeldi yani. Araba sesleri
Yani
Yo bence
falan güzeldi.
hype verici, benim en çok filmde geldiğim yer şu yirmi dört saatlik yarışın adı neydi?
vardı ilginç bu arada. Le Mans.
Ha, o çok güzeldi ya.
Le Mans ha.
Bu arada çok zor bir şey ya.
Oğlum yirmi dört saat.
Filmi izlerken bile hani böyle hayal edemedim. Onu konuştuk filmden sonra
Bir de gece oldu,
Bir de
zaten.
yağmur
Hatta
hepsi için zor.
yağdı.
Evet, pit ekibi için de çok zor bir şey.
ya bir de şöyle bir sıkıntı var. Düşün bak, yirmi dört saat, yirmi üç saat yarışıyorsun ve yirmi üçüncü saatte bir kaza falan oluyor, bir şey oluyor yani.
Koç için.
Ve ihtimali de yüksek.
İllaki olmuştur.
Bir, bir gece sahnesi vardı.
Olmuştur oğlum illaki.
İşte yağmur
O çok gerici
Yağmur yağıyor. Ben
yağıyor,
ya.
orada dedim abi şey kıyamet kopacak.
aydınlatma vesaire. Evet yani izlerken bile şeyi düşündüm, hani o pilotun yerinde hani olduğumu hayal ediyorum. Müthiş zor bir şey yani. O ortamda daha da zor.
Ben transporter seviyorum.
Şey önünü görmüyor ki zaten böyle onun bir bakış açısından F P S gösterdi ya.
Zaten hani cam şu kadar. Sonra girdi.
Hoşuma gitmişti ya.
Ya bu arada bitti mi araba?
Aa.
Yarış pilotluğu çok zor. Bunu filme de bence güzel yansıttıklarını düşünüyorum. Çünkü sadece arabayı iyi bir şekilde kullanmak yetmiyor. Gerçekten fiziksel anlamda iyi olmaları gerekiyor. Çok uzun süre yarışıyorlar. Belli bir sıcaklığın ve stresin altında yarışıyorlar.
Pistleri ezbere biliyorlar. Yani gerçek hayatta işte F bir pilotlarının vesaire böyle videolarını işte son dönemlerde izliyordum. Mesela bazı pistleri simülasyonda gözü kapalı mesela gidiyorlar vesaire gibi detaylar var. Motor sporlarındaki pilotlar gerçekten sporcu olarak hani diğer spor dallarıyla da karşılaştırdığında fiziksel olarak gerçekten çok üstünler. Sadece orada mekaniğin dışında fiziksel olarak da çok büyük bir efor sarf ediyorlar. Bunu da bence çok güzel yansıtmışlardı filmi.
Peki Nissan'ın yaptığı ne diyorsunuz? Hani gerçekten oyuncuları alıp yarışçı yetiştirmeye çalışması.
Hani
Biraz reklam şeyi gibi aslında yani.
Ama şöyle
Ama büyük bir risk
Çok ih-
düşün ki gerçek
alıyorsun yani.
ihtiyaçları yok aslında bence.
gerçek olmadığını
aslında o
Lafını böldüm lan.
düşünmese, yani bunu söylemeseler sana bunun, gerçek olduğunu inanmazsın. Kurgu sanarsın büyük ihtimalle hikaye.
Yani evet.
Çünkü mesela ben bilmesem derdim ki yapmazlar öyle şey, imkanı yok ama
Filmin sonunda
Evet.
yapmışlar harbiden.
görüntülerde vardı ama hani yan abimiz PlayStation üçü bağlı olduğu bir direksiyon
Hı hı.
Hmm.
setinde oynuyordu.
<laughs>
Ve bir de hani böyle şey hani bir etkinlik yarışına falan soksan anlayacağım. Öyle değil. Baya işte o yirmi dört saatlik yarışa falan sokuyorsun yani.
Yarışların yanına çıkıyor yani. Ama o
Ama oğlum hani,
O
çok sonra.
evet, direkt de sokmuyorlar ya adamı.
Ama hemen gelmiyor yani.
ya tamam abi ama yani kaç sene geçiyor arada?
Ama filmde o çok hızlıydı. Bak ben onu şikayet edeceğim.
Arada hani evet çok büyük hani on sene yok onu demek istiyorum, anladın mı?
Şöyle oluyordu. O ilk antrenman kısmı da mesela çok kısa bir antrenman sadece oyuncular arasında yapıp sonra bir anda profesyonel bir yaşa çıktılar.
iki sene üç sene.
Yani gerçekte de mi öyle oldu bilmiyorum. Ve öylesi de filmde onu yeterince uzun göstermediler antrenman kısmını. Çok hızlı profesyonel yaşa çıktılar.
Evet.
Çok şey oldu. Daha devam varmış. Ben o an çok daha saçma gelmişti. Ama film uzayınca daha arada kaynadı gitti de ilginç gelmişti bana.
Neydi yedikleri astronotların kalkarken yediğinin iki katı yani.
İki katı falan diyor. Ama nasıl bilemiyoruz tabii gerçekten.
Hmm.
Filmde öyle diyor da.
Ben biliyorum.
Deneyimlemedik.
Bizim transporter'a denemiyoruz.
Yani evet.
Ha, öyle mi kanka? Benim şöyle bir eleştirim var. Hani bahsettin ya, sporcular büyük bir fiziksel yeterliğe sahip ol- olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çok büyük antrenmanlar yapıyorlar. Gerçekte öyle olduğunu farkındayım ama sanki filmde yan üzerinden en azından çok da antrenman yapmadı gibi. Yani çok az sahne koymuşlar antrenman ve sporlar için.
İşte
O dikkatimi çekti.
biraz hızlı geçmişler. Yani yoksa gerçekten
Aynen. Gitti bir iki koştu böyle topla antrenman yaptı. Sonra hazırmış gibi bir hal
ya evet çok
Hemen kısa kestiler.
oldu yani.
klasik şeyleri gösterdiler işte koştuğunu gördük.
Kusan antrenmandan sonra
O refleks ışıklarını gördük. Zaten çok klasik, bilmeyen kalmadı dünya üzerinde.
Hmm. <laughs>
Ne vardı? O tarz işte biraz spor yaptıklarını falan gördük.
Hmm.
O kadar.
Topla falan
koşu
Ama yani
şınav çekti.
bandında sprinter.
gerçekte yaptıklarının onda biri değil yani.
Tabii.
Adamlar deli dehşet çalışıyor. Bayağı fiziksel olarak üst seviyedeler yani.
Bir eleştirim de ona var mesela. En iyi oyuncuları topladılar dünyadan. Bir tane şişman oyuncu yoktu.
Evet mesela bu da bu arada bu arada
İki tane de kadın vardı.
Doğru bu arada.
ilginçti.
Evet.
Ha, herkes fitti falan yani.
Haklı bir eleştiri hani. Şişman olmalı yani.
Gerçekte bu arada belki değillerdi.
Yani
Böyle diyoruz ama belki hepsi
Yani
Şişman olduğunu görüp geri mi çevirmişler acaba?
fitti yani, ne bileyim.
Sen şişmansın, oynayamazsın.
oyun
Hani çok uğraşırız bununla.
ki olabilir yanda mesela arabaya sığar mısın uzunsun diyorlardı.
Evet. Abi düşünsene bir geliyor adam birinci olmuş üç yüz kilo. Ne yapacaksın?
yani
Gelemez ki oğlum o. <laughs>
Vinçle getiriyorlar böyle.
Oğlum belki üç yüz kilo izleyicilerimiz var. Kalbi kırılır.
Sen geri git diyorlar, vinçle götürüyorlar.
Özür dileriz.
o üç yüz kilo yaşayabilir mi?
Belki yaşıyordur öyle.
Ağır yaşamlar.
Oğlum ağır yaşamlar yaşıyor oğlum.
Hepinizden özür diliyoruz.
Ağır doğru. üç yüz kilo olanlardan.
Film I M D B'de yedi nokta dört almış.
Çok iyi.
Yönetmenimiz de Neil Blomkamp diye bir adam. Ben Tanımıyordum.
Bir filmi daha vardı onun sanki ünlü.
İsmen tanımıyordum. Sonra daha önceki filmlerine bakınca e, Elysium ve Chappie filmlerini gördüm.
Ha, evet.
iki bin on üç iki bin on beş. İki filmi de ben izledim ama yönetmenlerinin aynı olduğunu da bilmiyordum. Tanımıyordum da ismen. Bu iki film de bilim kurgu filmleri.
Evet.
Hani böyle fena da filmler, yani çerezlik filmlerde ço-, ne çok iyidir ne çok kötüdür. Chappie falan bayağı ilginçti o dönem, hani bayağı izlendi etti. Ama puanları hani çok...
Elysium da Netflix'te Matt Damon'ın başrolünde oynadığı bir film. Tam bir dis- gelecek distopyası filmi.
Evet. Yani Elysium da baktım puanlarına altı nokta altı almış. İşte Chappie altı nokta sekiz almış. Yani dediğim gibi ne çok kötüydü ne çok iyiydi. Fena filmler değildi.
Evet, çerez.
Gran Turismo I M D B'ye göre en iyi işlerinden bir tanesi yönetmenimizin de yani. Bence güzeldi de yani ben genel olarak bir sıkıntı görmedim.
Evet.
Benim hoşuma gitti yani film. iki saatin üzerindeydi bu arada süresi.
iki saat on dört dakika. Ki beni yormadı, on numaraydı. Çok da eğlendim.
Evet.
Yarış sahnelerini izlerken böyle arka arkaya o iki saat göze açıp kapayıncaya kadar geçti yani.
Evet evet.
Bütün filmi yarış yapın, izleyelim.
Güzeldi, keyifliydi.
Zaten olayın heyecanına giriyorsun.
Barbie'den sonra ilaç gibi geldi.
Şey çok hoşuma gitti o geçişler. Mesela evde ilk başta oyuncu koltuğundayken bir anda böyle arabanın içine arabanın parçaları Tatvan geliyor oturuyor.
Hmm.
Evet, güzeldi.
Sonra aynısı yarıştayken arabanın içindeyken bu sefer de evdeki ortamına gidiyor. İşte babası diyor niye çizgileri takip etmiyorsun? O diyor ki diğer oyuncular zaten çizgileri takip ediyor. Ben çizgileri takip etmeyerek onları geçmek için bir fırsat yakalıyorum diyor.
Bu kadar uzun bir cümle kurmuyor. Direkt şey diyor işte hani optimal değil o çizgiler
Optimal.
Ben dublaj izledim.
deyip.
<laughs>
Babası Kante.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
N'Golo N'Golo
Benim de aklıma o geldi.
Babası Kante'ye benziyor bu arada
Kante.
Babası.
Ve futbolcu.
ya.
Cardiff, Cardiff City'de.
Aga Cardiff'te oynuyor evet. Hatta kaskına Cardiff'in kuşunu yapıştırıyor benim için.
O sahne de güzeldi.
Babası aynı ben.
Arabanın parçalarının işte birleşmesinden falan bahsettin ya, aklıma oradan geldi. İşte yarış esnasında böyle arabanın iç mekanizmasının sahnelerini böyle ara ara gösteriyordu. Onlar da çok hoşuma gidiyordu benim. Hani aynen.
Ateşlemesini, pistonu falan.
Çok anlamasam da tam neyin ne olduğunu güzel
Şansım.
Ben bu arada şeyi çok sevmem normalde.
ayrıntı olmuştu.
Bu oyun filmlerinde çok izlediğimden de değil de işte denk gelip gö- gördüğüm kadarıyla hani böyle gerçek filmlere oyun sahnelerini böyle uyarlarlar ya, işte o görüntü oyuna dönüşür falan.
Ha. Hmm.
Çok sevmem. Burada da vardı öyle sahneler, işte oyunda olduğunu hayal etti falan ama hani çok rahatsız etmedi beni.
Birkaç tane var.
Genel olarak filmi dediğim gibi beğendiğim için güzel bir...
Çok uzatmamışlar. O yüzden göze batmadı.
Evet.
Biz filmi izledik ve beğendik. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.